Kurum müdürlerimiz hoş geldiniz. Bir muhtarlar toplantısı düzenleyelim. Hem tanışmadığımız muhtarlarla tanışalım. Şikayetleri, talepleri, dilekleri alalım. Kurum müdürlerimizle birlikte toplantı yapalım istedim.
Bizim bu Doktor Bey'in atmış olduğu listeyi takip etmenizi istiyoruz. Ee, karantinadaki olan e, vatandaşlarımız.
Dün bilindiği üzere bakanımız ilimizde Milli Eğitim Değerlendirme toplantısı yaptılar. Arttırılmasına yönelik. Sarımeşe köyümüzün muhtarı sağ olsun Hamza Bey e, bu konuda da girişimci oldu. Oraya bir tane bağımsız
Takip ederseniz bizim için yeterli olacak. Ee, dün
Örneklerimiz belli olacak e, ve yatırım programlarımızı da ona göre düzenleyeceğiz inşallah.
Çam aşılamasıdır. İşte üç beş gün içerisinde bitecek. Ondan sonra çiçek aşısı. Tabii baş
Bıçkıbaşı şu anda yok. Ee, belki bir iki köyün de Ramazan'dan önce boşalma ihtimali var. Yani bu hafta içerisinde belli olacak. Hani muhtar arkadaşların e, hassasiyetlerini anlıyorum. Olursa oraya Ramazan dahil görevlendirme yapma şansımız olmadığını maalesef ifade etmek istiyorum.
Görevlilerin tayinleri mi çıktı?
Evet. Yani üç, üç taneden kalan biri de gidiyor.
Bu ay
Ben zaten orada e,
Heyetle beraber çıktım sahaya. Abi dedim söyledim böyle böyle. Benim depodaki su devamlı akıyor.
iki bin on sekiz Marmara Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler mezunuyum. iki bin yirmi yılında yapılan kaymakamlık sınavını kazandım mülakata kalmaya. Mülakata da başarıyla geçince bu mesleğe başladım.
Ee, on iki Şubat'ta da Çilimli ilçesinde vekaleten görevdeyim. Erkek mesleği olduğunu düşünmüyorum. Uzun yıllar çok e, kadın kaymakam olmadı. Artık sayımız yavaş yavaş artıyor. Erkek mesleği olarak görmüyorum. Bir erkeğin yapabileceği işi bir kadın da hayli hayli yapabilir diye düşünüyorum. Elbette her mesleğin kendine has zorlukları var. Kaymakamlığın da zorlukları var ama kadın olduğum için değil, bu mesleğin zorlukları olduğu için bunları yaşıyoruz. İnşallah sayımız gittikçe de artar. Tabii ki de hepimiz farklı görüşler, dünya görüşüne sahip olduğumuz için kadın görüşü, erkek görüşü olarak bakmıyorum ama olaya hani perspektifimizi olabildiğince geniş tutarak sorunlara bu şekilde yaklaşıyoruz. Kadın olmamın dezavantajlarını henüz yaşamadım. İnşallah da yaşamam diye düşünüyorum. Güzel, e, sevimli bir ilçe. Geldiğim için çok memnunum. Kadın olmanın zorlukları bu meslekte şu an için yok diyebiliriz. Yani bu mesleği gerçekten yapmak isteyen tüm kadınlara tavsiye ediyorum. Erkek mesleği olarak görmesinler. Ee, kadının da bu alanda yeri var. Farklı bakış açıları da sunuyoruz. Bir anne şefkati gibi de yaklaşabiliyorlar yeri geldiğinde. Ee, herhangi bir çekinceleri, şüpheleri olmasın bu mesleği yapma konusunda. Kendilerine güvensinler ve gelsinler. Toplantı güzeldi. İlçeye ben yeni geldim. Üçüncü haftamdayım. İşte muhtarlarımızı hem tanıyalım, genel olarak sorunlarını alalım, bunlara yönelik neler yapabiliriz, bir tartışalım diye. Hem muhtarlarımız hem kurum müdürlerimizle toplandık. Güzel bir toplantı yaptık diyebiliriz. Ve haliyle yani şikayetsiz sorunsuz yer yok Türkiye genelinde, ülkemizde. Su sorunları, yani güncel sorunlar, coğrafyaya bağlı sorunlar, heyelan vesaire elimizde olmayan şeyler. Sorunları aldık, bakalım inşallah çözümlerini de yavaş yavaş yerine getireceğiz. Çocukluk hayalim değildi. Üniversitede başladı bu hayalim. Çocukken arkeolog olmak istiyordum hatta. Öyle. Şaşıranlar da var, sevinenler de var. Özellikle e, kadın vatandaşlardan. Bir kadın kaymakam görmek çok hoşlarına gidiyor. Erkekler de yavaş yavaş alıştı diye düşünüyorum. Çünkü ben ilçedeki üçün kad-, üçüncü kadın kaymakamım. Tepkiler iyi. Henüz olumsuz bir tepkiyle karşılaşmadım. Başta annemin, tüm şehit annelerimizin ve tüm kadınlarımızın sekiz Mart Kadınlar Günü kutlu olsun. İnşallah şiddetin son bulduğu günler göreceğiz.